O gece masanın altında dizime değen o bacak yanlışlıkla mı oradaydı yoksa her şey planlı mıydı bilmem ama o temasın sıcaklığı 39 yıllık hayatımı bir kibrit çöpü gibi yakıp kül etmeye yetti. Size yemin ederim, hayatım o saniyeye kadar dümdüz bir çizgiydi. Sabah dükkanı açar, akşam eve dönerdim. Kimseye zararım dokunmazdı. Kendi halinde, biraz içine kapanık, belki biraz da sıkıcı bir adamdım işte. Ama o an, o salise içinde kanımın akış yönü değişti. Kalbim kaburgalarımı kırıp dışarı fırlayacak sandım. Çünkü bu sadece bir temas değildi. Bu yıllardır içimde uyuyan, üzerini betonla kapattığım o utanç verici açlığın uyanmasıydı. Şimdi size her şeyi anlatacağım. Çünkü bu ağırlığı artık tek başıma taşıyamıyorum. Göğsümün ortasında koca bir taş var sanki ve ben konuştukça o taşın biraz olsun hafifleyeceğini umuyorum. Ben Faruk. Karadeniz'in o sisli, yağmurlu köylerinden birinde doğdum. Babam sert adamdı. Annem sessiz. Bizde duygular konuşulmazdı, ayıp sayılırdı. Sevmek de ayıp, korkmak da ayıp. Hepsi birer zayıflıktı babama göre. 20'lerimin başında köyde bir evlilik yaptım Zehra'yla. Yüzünü bile doğru düzgün hatırlamıyorum şimdi. Çünkü o evlilik sadece bir gece sürdü. Düğün gecesi o odaya girdiğimizde, kapı kapandığında üzerime çöken o korkunç yetersizlik hissini, o paniği anlatamam size. Sanki bir erkek değil de korkmuş bir çocuktum. Zehra bana bakıyordu, bekliyordu ama ben donup kalmıştım. Nefes alamıyordum. Sabahı zor ettim. Gün ağarırken onu baba evine geri gönderdim. Hiçbir açıklama yapmadan sadece olmuyor dedim. Köyde kıyamet koptu tabii. Ama ben o utançla yaşayamadım. Kaçtım. İstanbul'a geldim. O geceki başarısızlığım, o eksiklik hissi benim gölgem oldu. Nereye gitsem peşimden geldi. Yıllarca kadınlardan kaçtım. Ta ki Meral ile tanışana kadar. Meral başkaydı. Duldu, benden 3 yaş büyüktü ama yaşanmışlık olarak benden 50 yıl ilerideydi sanki. Her şeyi görmüş geçirmiş, kendine güveni tam, bakışlarıyla insanı ezip geçen bir kadındı. Beni o seçti aslında. Ben onu tavlamadım. O geldi, beni buldu. "Senin gözlerinde anlatamadığın bir hikaye var Faruk," dedi. Sesindeki o boğuk tını hala kulağımda. Evlendik. Meral benim hem sığınağım hem de gardiyanım oldu. Beni o eski utancımdan çekip aldı ama karşılığında ruhumu istedi sanki. Aramızda tuhaf bir denge vardı. O yönetirdi, ben uyardım, o konuşurdu, ben dinlerdim.
Mutluyduk sanıyordum ya da en azından huzurlu. Ta ki karşı daireye o çift taşınana kadar. Bahar ve Koray. Gençtiler, güzeldiler, bizim apartmanın o kasvetli havasına hiç uymuyorlardı. Koray agresif, yüksek sesle konuşan, her şeyi bildiğini sanan o itici tiplerdendi. Ama Bahar? Bahar başkaydı. İlk gördüğümde asansördeydik. Elinde market poşetleri vardı. Bana dönüp hafifçe gülümsediğinde o masumiyetin altında derin bir hüzün gördüm. Belki de görmek istedim. Bilmiyorum. Meral hemen onlarla ahbap oldu. "Gençlik aşısı olur bize," dedi. Ama sesinde o her zamanki alaycı ton vardı. Sanki bir oyuncağı eline almış evirip çeviriyordu. Yılbaşı gecesi bizi yemeğe davet ettiklerinde gitmek istemedim. İçimde kötü bir his vardı. Sanki bir felakete doğru yürüyordum ama Meral ısrar etti. "Ayıp olur," dedi, gözlerimin içine bakarak. "Hem Bahar seni çok merak ediyor." Bu cümleyi öyle bir söyledi ki midemde bir kramp oluştu. Ne demek beni merak ediyor? O akşam o masaya oturduğumuzda hava gergindi. Koray sürekli işinden bahsediyor, övünüp duruyordu. Meral ise sessizce izliyor, ara sıra ince, iğneleyici sorular soruyordu. Ben sadece tabağıma bakıyordum. Boğazımdan lokmalar zor geçiyordu. İşte o an oldu. Masanın altında Bahar'ın bacağı benimkine değdi. Önce bir kaza sandım. Sandalyeler yakındı, masa küçüktü, olabilir dedim. Kendimi geri çektim. Ama birkaç dakika sonra tekrar oldu. Bu sefer çekilmedi. Bacağı bacağıma yaslandı ve orada kaldı. O temas, o sıcaklık kumaşın üzerinden bile tenimi yakıyordu. Başımı kaldırıp yüzüne baktım. Bahar Koray'ı dinliyormuş gibi yapıyordu ama yanakları alal olmuştu. Gözleri hafifçe dolmuştu. Bana bakmıyordu ama benim ona baktığımı bildiğini biliyordum. Nefesim kesildi. Meral tam karşımda oturuyordu. Elinde şarap kadehi, dudaklarında o belli belirsiz gülümseme. Gördü mü? Hissetti mi? Meral her şeyi görürdü. Havada uçan sineğin kanat çırpışını bile duyardı. O an masanın altında bir dünya, masanın üstünde başka bir dünya vardı. Masanın altında yasak, günah, ateş ve korku vardı. Üstünde ise havadan sudan konuşmalar. O gece eve döndüğümüzde Meral hiçbir şey söylemedi. Ama yatakta bana arkasını döndüğünde omuzlarının sarsıldığını hissettim. Gülüyor muydu, ağlıyor muydu anlayamadım. Sormaya cesaret edemedim. Ertesi günlerde Bahar'ı her gördüğümde kaçacak delik aradım. Ama bir yandan da içimde o zehirli sarmaşık büyüyordu. Onu görmek, sesini duymak istiyordum. Bir akşam kapı çaldı, Meral açtı. Bahar gelmişti. Gözleri şişmiş, ağlamış belli. "Koray yok," dedi. "Mutfak dolabının kapağı düştü. Yapabilir misin Faruk abi?"
Abi dedi. O kelime suratıma tokat gibi çarptı. Ama Meral hemen atıldı. Tabii yapar canım, Faruk'un eli yatkındır böyle işlere. Git hadi Faruk. Beni o eve, o kadının yanına, o ateşin içine kendi elleriyle itti. Bahar'ın dairesine girdiğimde içerisi havasızdı. Ağır bir parfüm kokusu vardı. Koray'ın yokluğu evin duvarlarına sinmişti sanki. Mutfağa geçtik. Dolap kapağı gerçekten düşmüştü. Ben tamir etmeye çalışırken Bahar hemen yanımda duruyordu. Nefesini ensemde hissediyordum. Ellerim titriyordu. Vidayı tutamıyordum. Faruk, dedi fısıltıyla. Abi demedi bu sefer. Döndüm. Aramızda bir karış mesafe vardı. Gözleri korku doluydu. Ama o korkunun içinde davetkar bir parıltı da vardı. Dayanamıyorum, dedi. Neye? Diye sordum. Sesim çatallı çıktı. Buradaki her şeye. Bakışlara, sessizliğe, bilip de susmalara. O an Koray'dan bahsettiğini sandım. Kocasından şiddet görüyor ya da mutsuz sanıyordum. Elim gayri ihtiyari omzuna gitti. Teselli etmek istedim. Yemin ederim niyetim sadece buydu. Bir baba şefkati, bir dost desteği. Ama tenine dokunduğum an o da elini benim elimin üzerine koydu. Eli buz gibiydi. Beni buradan götür, dedi. O an dünya durdu. Meral'in evde bizi beklediğini, Koray'ın her an gelebileceğini unuttum. Sadece o çaresizlik ve o yasak yakınlık kaldı geriye. Tam o sırada kapının açılma sesi geldi. Koray gelmişti. Bahar hızla geri çekildi. Ben elimdeki tornavidayı yere düşürdüm. Koray mutfağa girdiğinde yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Şüphe değil de sanki bir oyunun ortasına düşmüş gibi bir şaşkınlık. Hayrola, dedi. Dolap, dedim. Ter içindeydim. Dolap düşmüş de. Koray gülümsedi ama gözleri gülmüyordu. Sağ ol komşu, dedi. Zahmet verdik. O evden nasıl çıktım? Kendi kapıma nasıl geldim bilmiyorum. Meral kapıyı açtığında yüzüme baktı. Uzun uzun inceledi. Yaptın mı? Dedim. Yaptım. İyi, dedi. Bahar rahatlamıştır. Bu cümledeki imayı o an anlamadım. Ama beynimin bir köşesine kıymık gibi battı. Günler geçtikçe bu gerilim dayanılmaz hal aldı. Bahar'la merdivenlerle karşılaşıyorduk. Bana kaçamak bakışlar atıyordu. Bazen elime küçük kağıt parçaları sıkıştırıyordu. İçinde anlamsız gibi görünen ama benim kalbimi yerinden söken cümleler yazılıydı. Nefes alamıyorum. Biliyorlar. Bekleme. Kim biliyordu? Meral mi? Koray mı? Yoksa ikisi birden mi? Bir gece Meral uyurken telefonunun ışığı yüzüme vurdu. Mesaj gelmişti.
Bilinmeyen numara. Sadece bir fotoğraf.
Bahar'ın mutfakta o gün benim tamir ettiğim dolabın önünde çekilmiş bir fotoğrafı. Ama fotoğrafı çeken kişi mutfağın dışından, koridordan çekmişti. Yani o gün biz oradayken evde biri daha mı vardı? Yoksa bu fotoğraf başka bir zamana mı aitti? Dehşete kapıldım. Koray mıydı o? Yoksa Meral mi? Bu şüphe içimi kemirmeye başladı. Meral'i izlemeye başladım. Hareketlerini, telefon konuşmalarını, bakışlarını. O sakin, kontrollü kadın gitmiş, yerine her hareketinde bir anlam gizli olan bir yabancı gelmişti. Bir akşam yemekte, "İnsanların sırları olması ne güzel değil mi Faruk?" dedi durup dururken. Çatalı elimden bıraktım. "Ne demek istiyorsun?" dedim. "Herkesin bir sırrı vardır," dedi şarabından bir yudum alarak. "Kimi geçmişinde saklar, kimi yan dairesinde." Konum dondu. Biliyordu. Her şeyi biliyordu. Ama neden susuyordu? Neden beni cezalandırmıyordu ya da bağırıp çağırmıyordu? O gece uyuyamadım. Salonda otururken Bahar'dan mesaj geldi. "Gel. Acil." Saat gecenin 3'üydü. Koray nöbetçi eczaneydi o gece, biliyordum. Gitmemeliydim. Bu bir tuzaktı. Hissediyordum. Ama o çekim, o karanlık mıknatıs beni yine kendine çekti. Sessizce evden çıktım, karşı kapıyı tıkladım. Kapı aralıktı. İçeri girdim. Ev karanlıktı. "Bahar!" diye seslendim. Cevap gelmedi. Salona doğru yürüdüm. Ve orada loş ışıkta gördüğüm manzara beni olduğum yere çiviledi. Bahar koltukta oturuyordu ama yalnız değildi. Karşısında Meral vardı. İkisi de giyinikti. Aralarında bir sehpa, sehpanın üzerinde bir bilgisayar. Meral bana döndü. Yüzünde o güne kadar hiç görmediğim zalimce bir zafer ifadesi vardı. Bahar ise başını önüne eğmiş, titriyordu. "Gel Faruk," dedi Meral. Sesi buz gibiydi. "Biz de seni bekliyorduk." Ne olduğunu anlamaya çalışırken beynim uyuşmuştu. Meral bilgisayarın ekranını bana çevirdi. Ekranda bir video vardı. Benim Bahar'ın mutfağında olduğum gün. Koridordaki gizli bir kameradan çekilmişti. Görüntüde Bahar'ın bana yakarışı, benim elimi onun omzuna koyuşum, o yakınlık, o elektrik, her şey netti. Ama ses de vardı. Ve ses sadece bizim konuşmalarımız değildi. Arkadan gelen bir başka ses daha vardı kayıtta. O an orada duymadığım ama kayıtta net olan bir fısıltı. Meral'in sesi.
O gün oradaymış. Evdeymiş, gizlenmiş ve bizi izlemiş. Hatta belki de o kamerayı o yerleştirmişti. Neden diyebildim sadece. Meral ayağa kalktı, Bahar'ın yanına gitti, elini Bahar'ın saçlarında gezdirdi. Bahar irkildi ama çekilmedi. Çünkü, dedi Meral, seni o zavallı ürkek halinden kurtarmanın tek yolu, seni en büyük korkunla yüzleştirmekti Faruk. Sen suçluluk duymadan yaşayamazsın. Senin yakıtın utanç. Bahar'a baktım. Sen, dedim. Bahar başını kaldırdı. Gözlerinde yaşlar vardı ama o masumiyet gitmişti. Mecburdum, dedi. Koray'ın kumar borçları. Meral abla yardım etti. Karşılığında sadece... Cümlesini bitiremedi. Meral gülümsedi. Sadece küçük bir oyun istedim. Gerçek bir his. Ve gördüm ki siz ikiniz de buna dünden hazırmışsınız. O an midem bulandı. Bütün o bakışlar, o bacak teması, o mutfak sahnesi hepsi Meral'in yönettiği, Bahar'ın zorla oynadığı, benimse sacan gibi atladığım bir tiyatro muydu? Ama hayır, Bahar'ın titremesi gerçekti, benim hissettiğim o yanma gerçekti. Kurgu bile olsa duygular gerçekti. Ve en korkuncu da buydu. Meral bunu biliyordu. Bizim birbirimize gerçekten çekildiğimizi, bu oyunun gerçeğe döndüğünü görmekten zevk alıyordu. Devam etmeden önce bunu gerçekten hisseden var mı bilmek isterim. İnsanın kendi arzularının başkası tarafından bir kukla gibi oynatıldığını fark etmesi, o arzuyu yok etmiyor, aksine daha da kirli, daha da derin bir hale getiriyor. O gece o evden nasıl çıktım, ne söyledim hatırlamıyorum. Sadece kaçtım. Meral'in arkamdan attığı o kahkahayı da ömrüm boyunca unutamayacağım. Günlerce eve gitmedim. Parklarda, otel köşelerinde sabahladım. Telefonumu kapattım. İçimdeki o utanç, o ilk düğün gecesindeki utançtan 1000 kat daha büyüktü. Çünkü o zaman sadece yetersizdim. Şimdi ise kirlenmiştim, kullanılmıştım ve en kötüsü hala istiyordum. Bahar'ı o halde Meral'in boyunduruğu altında görmek içimde sapkın bir kurtarma isteği uyandırıyordu.
Ama biliyordum ki bu da Meral'in planının bir parçasıydı. Geri dönersem o üçgenin içine hapsolacaktım. Meral'in yönettiği, Bahar'ın kurban, benim ise suçlu olduğum bir cehennem. Bir hafta sonra Meral'den bir e-posta geldi. İçinde tek bir cümle vardı. Sahne bitti, perde kapandı, artık köye dönebilirsin. Ve ekte bir boşanma protokolü. Her şeyi planlamıştı. Beni o kadar iyi tanıyordu ki kaçacağımı, savaşmayacağımı, o utançla yerin dibine gireceğimi biliyordu. Haklıydı da. İmzaladım. Hiçbir şeyi talep etmedim. Eşyalarımı bile almadım. Sadece o evdeki, o lanet olası anıları geride bırakıp otogara gittim ve ilk otobüsle memlekete döndüm.
Şimdi köydeyim. Babamın eski evinde yağmurun sesini dinleyerek yaşıyorum. Kimseyle konuşmuyorum. Ama bazen geceleri rüzgar uğuldadığında burnuma o parfüm kokusu geliyor, dizimde o hayalet dokunuşu hissediyorum ve merak ediyorum. Bahar şimdi ne yapıyor? Meral o videoyu ne yaptı? Koray her şeyi öğrendi mi? Yoksa hepsi o apartman dairesinde o çarpık oyunlarına devam mı ediyorlar? Belki de yeni bir kurban buldular. Belki de Meral Bahar'ı da yaktı. Bilmiyorum. Tek bildiğim içimdeki o boşluğun artık asla dolmayacağı. Ben bir günahtan kaçarken daha büyük bir günahın kucağına düştüm. Ve o günahın tadı ne yazık ki hala damağımda. Bazen aynaya baktığımda o geceki Faruk'u görüyorum, gözlerinde korku ve arzuyla titreyen o adamı. Ve kendimden nefret ediyorum. Ama aynı zamanda o anı tekrar yaşamak için ruhumu şeytana satmaya hazır olduğumu da biliyorum. İnsan ne garip, ne aciz bir yaratık. Kendi felaketine aşık olur mu insan? Oluyormuş. Ben oldum. Şimdi bu satırları yazarken ellerim titriyor. Sanki Meral yine bir köşeden beni izliyor. Bahar yine bir yerlerde sessizce ağlıyor gibi hissediyorum. Bu hikaye bitti sanıyordum. Ama bitmemiş. İçimde her gün yeniden oynanıyor. Ve ben her gece o masanın altına tekrar giriyor, o teması bekliyorum. Sizden tek ricam beni yargılamayın. Çünkü inanın bana benim kendime verdiğim ceza sizin vereceğinizden çok daha ağır. Sadece dinleyin. Sadece bilin. Çünkü bilinmek bazen affedilmekten daha önemlidir. Burada aynı duygunun farklı yüzleriyiz. Yazmanız bizim için değerli.